İnsan çok önemli bir biyopildir. Şarj edilebilir, enerji depolayabilir ve enerji alınabilir. İçimizde elektrik var. Size göstereceğim bu alıştırmayı 9, 18 veya 36 kere yapmanız iyi olacaktır. Nikola Tesla, kozmik bir sayı olan 369 hakkında oldukça fazla konuşmuştur. Ama Tao bir konuşmasında bu numaraların programlama numarası olduğunu belirtiyor. Tao 3 güç hakkında konuşur. İlkel güç, ilkel ışık ve ilkel ses. Einstein E eşittir mc kare hakkında konuşurken aslında Tao ile aynı şeyi keşfetti ve şimdi bunun için bir formülümüz var. Vücudunuzda biyoelektrik enerjisi bulunur. Fakat bu enerjiye hiç odaklanmazsınız. Başarılı insanlar nasıl odaklanacaklarını ve enerjilerini bir noktada nasıl toplayacaklarını bilirler. Bu yüzden biz onlara sizin enerjiniz daha odaklı ve daha sürekli deriz. Başarılı olmayan insanlarda göz ayrı bir yere, akıl ayrı bir yere ve kalp ayrı bir yere odaklıdır. Enerjiniz dağınık olduğunda enerjinizi kaybedersiniz. İngiliz bilim insanları 100 yıl önce ikinci bir beynimiz olduğunu keşfetti. Fakat onu nasıl kullanacakları üzerine çalışmadılar. Ama şimdi 100 yıl sonra farklı bir buluş gerçekleştirdiler. Şimdi karnımızda farklı bir organımızın olduğunu keşfettiler. Bağırsak askısı ismi verilen bu organ sindirim, emilim ve vücuttan atılma işlemlerini kontrol ediyor. Tao'nun aslında yüzyıllardır bize bahsettiği şey bu. Ayrıca Tao sinir sistemine ciğer, safra kesesi, mide, pankreas ve dalağın da dahil olduğuna inanır. İkinci bir beyin harika. Her şeyi yürüten o. Bu sadece sinir sisteminden daha fazlası. Hatırlayabilir, enerji saklayabilir. İnsanlar her şeyin, duyguların bile beyinde olduğunu düşünür. Aslında bu yanlıştır. Aşk, eğlence ve mutluluk kalpte ama ayrıca nefret, tahammülsüzlük ve acelecilik de kalptedir. Peki diğer organlar ne yapar? Ciğer aslında kızgınlığı, kıskançlığı, çekememezliği ve hüsranı barındırır. Böbrekler korku, fobi ve travmayı. Bu yüzden Tao der ki, eğer buradakini temizleyemiyorsan beyindekini temizleyemezsin. Eksi artı bazıları çok ekstrem. Dengeyi bulmak zorundasın. Dünyadaki her şey dengeyi bulmak zorundadır. Negatif duygular kayda alınır. Organ şüpheyi kaydeder. Sen de korku oluşturan bir şeyi duyduğunda veya gördüğünde böbrekler bütün o korkuyu depolar. Eğer böbreğinizi temizlersek korku gider.
Şimdi kızgınlığı algılayabilecek makineler var. Onlar kızgınlığın bir enerji olduğunu ispat edebiliyorlar. Ama bu nereden geliyor? Beyinden gelmiyor. Bütün bilgileri saklayan büyük bir donanıma benzeyen bir organımız var ve beyin sadece buna ulaşabiliyor. Benim ustam bana eğer 5 önemli organına iyi bakarsan milyonlarca problemi çözebilirsin demişti. Ama biz bunu yapmıyoruz. Onun yerine kalp uzmanı, ciğer uzmanı, böbrek uzmanı, mide uzmanı ya da bağırsak uzmanlarına gidiyoruz. Eğer onlara dikkat etmezsen bu 5 organ problemini çözebilmek için 1 milyon yol bulman lazım. Bu problemi çözebilmek için oturur pozisyonda bazı basit egzersizler yapman lazım. Çünkü bizim %70'imiz sudur. Yani dünya gibi. Dünyanın da %70'i okyanus yani sudur. %30'u üzerinde bulunduğumuz kara parçasıdır. Bütün olay sıvı da bedenin gibi. Bir bedende 5 büyük okyanus. Su hareket ediyor. Bizde de aynısı var. İçimizde sıvı var ve her şey sıvı gibi geziyor. Tao'nun söylediği ilk adım, omuriliğinizin içinde sıvı dolanıyor. Biz oturduğumuzda pompa gibi davranıyoruz. Bizde ikinci pompa ve beyin pompası var. Çok basit egzersizde biz omurilik ve beyin sıvısını hareket ettiriyoruz. Peki ne yapıyoruz? Nefes alıp göğsümüzü ve midemizi genişletiyoruz. Boynumuz böyle hareket ediyor. Nefes verdiğinde kendini frenliyorsun. Her şeyi dışarı verdiğinde nefes al, nefes ver. Aldığın havayı şurada bulunan iki tendonunu hissedene kadar ver. Onlar kasıldığında omuriliğindeki pompayı aktif hale getirirsin. Nefes al, nefes ver, nefes al. Gülümse, omurganıza ve beyninize etki edecektir. Nefes verin, bulutlu ve gri hava dışarı çıksın. Bazen bütün duyguları ve şüphelerimizi atarız. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Bunu bir süre yaptığında ellerini birbirine sürt ve biraz ısıt. Kuyruk sokumunu ve kafatasımıza güç vermiş olduk. Şimdi bir süre dinlen. O sıcaklığı hisset. Kuyruk sokumunu ve kafatasını ısıttın. Burası kafatasımızdaki pompa. Burada bir pompamız var. Çünkü biz ayağa kalkabiliyoruz. Onları hareket ettirdiğimizde bir şeyleri yerinden oynatırız. Bilinç bir şeyin hareket ettiğini düşünür ve biz bu harekete çi pratiğinin başlangıç hareketi deriz. Çi akışı. O sıcaklığı hissettiğinde biraz dinlen ve gülümse ve bütün omurganın iyi ve sıcak olduğunu hisset. Sonra nefes al. Sıvı bu şekilde yukarı taşınsın. Nefes verdiğinde ise sıvı aşağı insin. Nefes al ve nefes ver. Senin ikinci bel sinirin hareket etmiş olmalı. Çünkü Tao der ki bizim çok önemli 7 pompamız var. Çünkü çok uzun süre oturursak bir pompaya oturmuş oluyoruz ve pompa çalışmıyor. Çalışmadığında ne yapmalıyız? Yorgun ve bitkin oluruz. Bazı insanlar vücudu uyarmak için kahveye veya sigaraya başvurur. Bedenimizi bize enerji versin diye kandırırız. Bu çiğ değil. Bu söyleyeceklerim akış. Şimdi sıvının 3/2'si şurada. Eğer 9, 16 veya 36 kere yaparsanız bu harika bir pratik olur. Nikola Tesla 369 rakamı hakkında oldukça fazla konuşmuştur. 369 kozmik numaradır. Ama Tao bu numaranın aslında programlama numarası olduğunu söyler. Bunu yaparsın ve dinlenirsin. Akışı hissedersin. Biz de bu şekilde enerjiyi elde ederiz. Çiğ akışını hissedersin. Ellerini ısıtıp sonrasında şuraya koyarsın. Sadece hisset. Çünkü bizim iki büyük pompamız var.
Sadece onları biraz ısıtmalısın. Onları ısıttığında bir şeylerin hareket ettiğini hissedeceksin. Bunu otururken mi yoksa ayaktayken mi yapmalıyız? Ayakta durmak en iyisi. Ama bir sonrası biz burada bölündük. Çünkü bu sıvı, bu en önemli kısmı, en önemli parçası. Çünkü sıvının büyük bir kısmı buraya geliyor. Burada bir sürü organımız var. Ciğer burada, bir sürü kan alıyor. Böbrek burada, o da bir sürü kan çekiyor. Mide ve küçük bağırsaklar. Yemek yediğimizde dokularımızda çok fazla kan gider. Çok fazla kan. Bütün her şeyin anahtarı hastalık budur. Hastalıklar bundan ortaya çıkar. Sıvı akmadığında. Bu organ problemi için milyonlarca metot var. Bana gelen birçok öğrencim var ve gerçekten çok hastalar. Buraya sadece 2 gün geliyorlar ve şimdiden daha iyi hissettiklerini söylüyorlar. Sadece bu nefes alma, sıvının akması, sıvı akımının farkında olmak. Sürekli cep telefonu kullandığını ve şarj etmediğini düşün. Şarjı bitecektir. Karnımız alt, orta ve üst olmak üzere 3 bölgeye ayrılmıştır. Alt kısımda cinsiyetimize özgü ve dışa atım organlarımız bulunur. Bu son bağırsaktır. Burada küçük bağırsak bulunur. Bu emilim işini yapar ve böbrek bulunur. Ve bütün sindirim sistemi burada. İnsanlar buna hiç dikkat etmiyor. Ve insanlar çok stresli. Stresli olduğunuzda biz stresle savaş veya kaç deriz. Dinlenme modundayken vücudun otonom bir şekilde işliyorken dinlenme ve sindirim yaparsın. Ama stres altındaysan sindirimin ve dışarı atımın yavaşlar.
Bu büyük bir problem. Eğer birkaç dakika nefes almazsak ölürüz. Böbrek 3 gün boyunca hissetmezse ölür ve bağırsaklarımız belki bir haftaya patlar. Eğer karnımızın alt kısmına elimizi koyarsak, çünkü burada cinsiyet organımız var ve burası küçük okyanus. Burası oynamıyorsa hiçbir şey oynamaz. Çünkü alt kısım burası. Nefes verdiğinde karnın düzleşir. Nefes aldığında parmağını dışarı doğru it. Bazı insanlar daha sıcak mekanlarda ağızlarını kullanabilirler ve yattığında dinlen, otur ve hisset. Çiğ'nin amacı budur. Egzersiz yaptıktan sonra dinlen, enerjiyi hisset ve enerjiye ve sıvı akışına nasıl yol gösterebileceğini öğren. Enerji rüzgar gibidir. Rüzgar estiğinde dalga gider. Rüzgar yoksa dalga yoktur. Dalga yoksa eğer deniz kenarındaysan çok sıcaktır ve balıklar dahil hiçbir şey büyümez. Rüzgar yoksa çiğ yoktur. Hiçbir şey akmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.